İyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni Erkan Meriç fotoğrafıyla yeniden sizlerleyiz. Oyuncumuzdan gelen yepyeni kareleri sizler için sunuyoruz. Az önce Erkan Meriç kendi Instagram hesabından izleyenler için yeni bir fotoğraf paylaştı. Umarım sizler de oyuncumuzun bu fotoğrafını izleyip beğeneceksiniz. Sonda videomuzu beğenirseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Her geçen gün daha da sevilen ve tanınan, büyük fan kitlesi kazanan Erkan Meriç'in en son paylaşımlarını bizim kanalda bulabilirsiniz. Bunun için izleyip takipte kalmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.